Böyle giderse sabaha karşı şehir düşer.
Allah'ın cezası François. Hepimizi yüzüstü bıraktı.
Bu şaklabanın kılıcı görmeden salavat getirmeyeceği çok belliydi zaten.
Harekete geçmeliyim. Bir şey yapmak lazım gelir. Padişahımızın karşısına geçip verdiğiniz vazifeyi beceremedim diyemem.
Güney kapısı ha yıkıldı ha yıkılacak Ferrucci. Adamlarım tahkimatta ama daha fazla dayanacaklarını zannetmiyorum.
Veba esnasında prensle konuşmaya gitmişti. Öyle değil mi?
E, evet. Evet, bizzat çadıra gittim ve halkın şehirden çıkartılması için izin istemiştim. Ama vermemişti.
Bu çadır nerede? Kaç muhafızı var göstermeni istiyorum.
Ne yapacaksın Hayreddin?
Prens Filibert'i kaçıracağız. Aksi halde bu saldırı dinmeyecek.
Yani bu cesaretini takdir ediyorum Barbaros'a. Fakat muhafızları aşıp prense ulaşman, işte bu imkansız.
Yalnızca ben ve Aydın sükunetle hareket edersek geldiğimizi bile anlamazlar.
Tıpkı Mallorca'daki gibi.
Evet. Al şu kalemi ve bana bütün muhafızların yerlerini işaretle.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm mü?
Sakın sesini çıkarma, boğazını kopartırım. Tanışalım prens. Ben Barbaros Hayreddin.